Bir Memo değil ki. Kim varsa indirmiş şerefsiz. Hala oturuyor bizimkiler. Hala oturuyor.
Oğlum sen Mazer'in mekanını nereden biliyorsun?
İstedim mi bulması kolay kardeşim. İstedim mi bulması çok kolay. Azer dedim mi adını duymayan yok.
İyi ya. Herif bize selam söylemiş. Biz de selamına karşılık. Aleyküm selam. Azer Efendi.
Şunu da doldurup kursana bana.
İkimiz birlikte, sen aşağıdan karşıya. 3, 2, 1. Şimdi! Bitti. Bunun bir kumandası falan vardır üstlerine, git bir bak.
Vay, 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 vay.
Ne sandın oğlum? Öyle Vartolu'nun merdiven altı laboratuvarına benzemez. Bu herifler başka.
E oğlum madem öyle bunlar niye kapıya iki tane adam dikmiş ya?
Celo, el salla oğlum.
Oğlum. Söylesene oğlum kameraya çıkacağız diye.
Hangi kamera?
Galiba hepsi.
Eyvallah. Azer. İadeyi ziyarete geldik. Yoksun. Biz de olanla yetineceğiz. Ne yapalım? Kardeşim sen de.
E hadi madem. Ziyaretin kısası.
Maktul.
Ne?
Maktul.
Yanlış biliyorsun.
Kardeşim. Son bir dokunuş.
Abi gece depoda sıkıntı çıkmış.
Ne şekil bir sıkıntı?
Bir bakman lazım abi.
Bu ne lan? <laughs> Oğlum.
Abi ben ne yaptım?
Sen savunmadın mı lan bu? Kalleş!
Abi öyle de.
Lan gidin bulun lan bunları.
Hele bak ya. Hele bak ya. Vallahi birader ben böyle yakma etme işini hiç sevmiyorum ha. Genzimde lan hala dumanı.
Ha, bayılıyorum ben kundaklamaya.
Ne bakıyorsun oğlum? Koşsana lan. Ne? Lan arkadaş ne çabuk buldular lan. Dur bismillah bir mahalleye döneydik.
Peki şimdi vuracağım beynini, onu kameralara gülümserken düşecektik kardeşim. Hadi çıkalım şuradan.
Dikkat et.
Peki. Emanet yok.
Ne yaptın lan emaneti?
Arabada bıraktım oğlum.
Senin Allah belanı vermesin.
İyi misin?
Aliço.
Sen bir kendine gel. Anlatacağım ben sana her şeyi.
Ne sakladın?
Ne?
Bir şey sakladın gördüm. Göster. Göster Salih.
Sabah defnettik.
Aliço.
Geldim Aliço.
Bulacağız. Bir yolunu bulacağız. Bu heriflerin kökünü kazımanın bir yolunu bulacağız. Yaptıkları hiçbir şey yok. Ne istedin oğlum? Yamaç ne yapıyorsun?
Çekil, çekil. Yamaç. Yamaç.
Bak biliyorum. Canın yanıyor. Ama kaybettiklerinin intikamını alırken yenilerini kaybedeceğiz. Sakin ol.
Ne demek bu?
Azer. Celasun'da Mekke'yi almış.
Sizler de Koçovalılarsınız değil mi gençler?
Ben bir ara öyleydim.
O hangisi lan?
Uzun hikaye be.
Anlat anlat, zamanımız çok. Mekan bizim, ortam bizim, atmosfer kafamıza göre.
Lan! Gelsene lan buraya! Gel!
Oğlum sakin ol lan. Herkes hakkını alacak.
Lan ben seni.
Abi, ne yapalım bunları?
Götürün. Kafalarına birer tane basın. Denize veya çöplüğe atın.
Tamam abi. Ben buradayım. Sen git arabayı hazırla.
Tamam.
Abi.
Neredeler?
Başımız sağ olsun abi.
Neredeler?
Kimler abi?
Nereye götürmüşler Jelatinleri?
Abi biz de daha yeni öğrendik. Kendi mekanına çekmiş.
Abi biz senden haber bekledik. Ortalığı alevlendirmeyin deyince.
Oğlum ne oluyor? Yamaç! Ne yapıyorsun oğlum, dur! Yamaç! Ya Kemal atla arabaya.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Yamaç kendini kaybetti. Bas Kemal, bas bas. Bas, kaçırırsan bir daha affetmem bak ha.
Kaçırmam abim.
Metin dolu musun?
Doluyum abi, merak etme.
Önüne geçebiliyor muyuz? Yakala şunu ya.
Abi yetişsek iyi vallahi. Kaçla gidiyor ki bu?
Araba hazır.
Çağır çocukları, taşısınlar şunları.
Tamam.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Oh, temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ah kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Artık gerçeğin farkında herkes. Kimse doymuyor yerken. Hayat en psycho mektep. Yanacak kafan gençken. Olacaklar hep elzem, depresyon gettoya kısmet. Ve de kaygıya saplanmış herkes mi zorlayan, üstelik yaşama sevincine el koyan denge. Ve umutların er geç ölür. Bir de bakarsın her şey sönük. Suçu en yakın eksen görür. Hızlı yaşayan erken ölür. Biz yakarsak söndüremezler. Geri döndüremezler. Bizi heyecanlandıramıyorsa bir şeyler artık öldüremezler. Ah, herkes delirmiş, hiç etkinlikler etik değil. Hep biz pisliklere itildik. Bizi bitirmiş ilişki ki bilemezdik ne işti. Daha dur hele.
Neredeler? Aşağıda depodalar.
Şehir kurtları tedirgin. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
İyi misin oğlum? Kalk oğlum, kalk, kalk, kalk. Kalk, iyi misin? Ha? Hadi bakayım.
Lan bunlar beni mi deniyor lan? Ne dedik biz? Yüzsüz lan bunlar. Size ne demeli? Hı? Bela mı okuyun? Burası neresi? Bizim evimiz. Adamlar gelecek, elini kolunu sallaya sallaya buradan adam götürecek ha? O zaman biz ölek. Kalkıp memlekete gidelim ha?
Hastaneye götürelim bunları, böyle olmaz. Bir baktıralım.
İyiyiz abi biz, tamam. İdare ederiz biz. Lan sizden daha az dövülmüş pirzola gördüm lan ben.
Ben Salim'i arıyorum. Gelsin bunların başında beklesin hastanede. Biz de mahalleye dönelim.
Abi tamam, gerek yok.
Lan başlatma şimdi abinden ha.
Hızlı ol aslan, seri sür biraz. Seri hadi. Dur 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 dur. Devam et.
Lan oğlum bu ne hal? Meke. İyi misin? Ha? Meke.
Oğlum iyiye benziyor mu? Ne soruyorsun? İyi mi?
Celasun.
Salim biz mahalleye gidiyoruz. Bir sıkıntı olursa.
Tamam abi.
Bana bak, sana emanetler ha.
Tamam abi.
Ayırma gözünü.
Ayırmayacağım abi. Gel otur şöyle gel. Otur, otur, otur. Siz durun, ben bir sedye diye bir şey getireyim. Meke! Gel Meke, Meke. Doktor! Doktor yok mu Meke? Meke, Meke.
İn abi.
Yamaç hadi dur oğlum, 2 dakika konuşalım bir.
Yamaç buraya gel. İndir lan elini. Gel buraya. Selim sen dışarı çık. Selim dışarı çık. Kapıyı da kapat. Otur sen de şuraya.
Emmi hiç sırası değil, hadi.
Otur lan şuraya!
Nefes al. Nefes al benim güzel oğlum. Nefes almayı unuttun sen. Nefes al. Çare yok. Ölene kadar devam edeceksin yaşamaya. Ağrılarını sen çekeceksin. Acılarını sen yaşayacaksın. Herkesten çok sen kaybedeceksin. Çünkü sen en öndesin benim güzel oğlum. En öndesin. Nefes al. Nefes al. Dağılmaksa mevzu, dağılalım. Dağılmadık mı lan? Dağılmadık mı? Darmadağın olmadık mı? Paramparça olmadık mı? Bilmiyor musun? Kimselere selam veremez olduk. Aynada kendi suratımıza bakamaz olduk. Esamemiz okunmaz oldu. Darmadağın olduk. Ama sen topladın bizi. Kar toplar gibi topladın. Boran toplar gibi topladın. Fırtına toplar gibi topladın. Yalansa yalan de. Baban ruhtu. Anan ölü. Sen onları ayağa kaldırdın. Hayata döndürdün. Bizi cehennemden çıkardın. Çukurumuza getirdin. Anamızın rahmine. Çukuru sen kurmadın. Eyvallah. Ama sen kurtardın be güzel oğlum. Sen kurtardın.
Şimdi gidersen tel kopar. Senin kaderin hepimizin kaderiyle bir. Ama yine de dağılalım dersen olur oğlum. Dağılırız. Sen bizden daha iyi bilirsin. Sadece şunu unutma. Nefes al. Nefes al. Sen nefes almayı unuttun. Çare yok. Ölene kadar devam edeceksin yaşamaya.